Şimdi bu filmde bir özendirme teması, bir reklam teması olarak neler vardır diye sorduğumda bir defa adeta dünyadaki bir cennet köşesi olarak tabiatın mütemadiyen vurgulandığını ve o tabiatın imgelerinin tabii bu filmin, bu propaganda filminin belirli periyotlarla veya belli fasıllarla çeşitli tezahürlerinin veya görünümlerinin vurgulandığını görüyoruz. Bunun bir düzeni olduğu muhakkak, sayı dizisi gibi bir şey bu. Çift sayılar serisi falan gibi. Şimdi o tabiat unsurları ve insanın şuur altına hitap ettiği malum olan tabiatla ilgili şeyler öyledir. Tabiatın canlılarıyla ilgili, börtü böceğiyle ilgili şeyler öyledir. Bunlar belli bir düzende habire vurgulanıyor. İkincisi kültürel unsurlar vurgulanıyor. Bu kültürel unsurların bazı vasıfları var. Estetik özellikli, şık, olgun, durmuş oturmuş ve çevresiyle bütünleşmiş bir bütünlükle sunuluyor. Çevresiyle bütünleşen mimari fikri burada fevkalade altı çizilmiş bir fikirdir ve aslında bu bize yabancı bir fikir değildir. Mimar Sinan'ın belki mimarlık anlayışına fevkalade uyan bir fikirdir ve bir abidenin şehrin umumi topografyasıyla, semtiyle bütünleştiği, onunla bir ahengi tesis ettiği fikri bizde zaten var idi ama bugün belki onu pek beğenmediğimiz için, onu aştığımız için, çünkü onu aşan örnekleri onun tam karşısına gittiğimize göre onu bugün herhalde beğenmiyoruz. Dolayısıyla bizde bir zamanlar var olan bir anlayış bu filmde habire vurgulanıyor. Çevre ile mimari unsurların ahenkli bütünleşimi fikri burada vurgulanıyor.
Üçüncü bir unsur olarak insani unsuru diyelim, beşeri unsurlar. Şimdi tabiat, tabii unsurlar, kültürel unsurlar ve beşeri unsurlar. Beşeri unsurları üçüncü unsur diyelim. Beşeri unsurların belli vasıfları var. O bütüne katılan beşeri unsurların haddi zatında vasıflı olduğunu ve dolayısıyla o bütüne katılacak beşeri unsurların seçme yapı elemanları adeta olduğunu ve devşirme yapı elemanları olduğunu biliyoruz. Yine mimariden bir örnek verirsek devşirme ve seçme yapı unsurları olduğunu her fırsatta zaten bu film söylüyor bize. O yapı malzemesi Yemen'den getirilmiş, o Sudan'dan getirilmiş, o bilmem Hindi içinden getirilmiş ama belli bir ahenge büründürülerek o bütüne intibak etmişler. Ve o bütünün reklamını canı gönülden yapıyorlar. Ve öyle bir intiba veriliyor. Belki de bir sözleşme gereği onu yapıyorlar. Bu aldıkları maaşın verilmesi için gerekli hukuki şartlardan biri de olabilir. Bilmiyoruz. Şimdi ama beşeri unsurları analiz ettiğimizde böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Ve bu beşeri elemanların birbiriyle münasebeti diyebileceğimiz matematiksel olarak bu beşeri unsurların elemanlar arası bir küme içindeki elemanlar arası münasebetlerinin bazı vasıflara haiz olduğunu, bunların müsbet ilişkileri olduğunu ve insani meziyetlere, insani erdemlere layık insan olmanın haysiyetini ve şerefini adeta kurulan bu elemanlar arası ilişkilerle temayüz ve tebarüz ettiren insanlığın yüz akı denilebilecek bir zümrenin kendi içindeki beşeri ilişkilerinde fevkalade müsbet ve medeni ve insana layık bir vasıfta tezahür ettiği fikri vurgulanıyor. Şimdi onu da bir örneklendirelim. Bu acaba toplam kalite yönetimi midir? İşletmecilerin diliyle söylersek.
An understanding the kind of courage that just crosses the face of this size is hard to maintain and hard to kind of sustain.
It stands out, it stimulates. Seems to me it's exciting, ideas and spiritual talk. That's a lot to say.
You have a small idea that will have small consequences. Big ideas totally transform the world. And you leave a place which is kind of a nursery for something
Ve bu apak diyebileceğimiz apak ve pasparlak, pasparlak olmaz, apak ve parıl parıl parıldayan reklam filminin sonunda bu anlatının nihai sözünü şöyle yazmış. Beyaz zemin üzerine siyah harflerle Institute for Advanced Study yazılmış ve IAS harf üçlüsüyle kısaltılarak temsil edilmiş. Ve öyle ki bu simetri ve ahenk fikrini bu kaligrafiyle de vurgularcasına bu harflerin istif edilmesi, eski hat sanatının tabirleriyle söylersek istif edilmesinde öyle bir ahenk güdülmüş ki bütün bu metin kısmı bir unsur olarak düşünülürse bu metin kısmının dörtgenin beyaz alanı içerisindeki ortalanmış konumunun ahengine ve estetiğine dikkat ediniz.
Şimdi bu fevkalade hazırlanmış ama akıl gözüyle gördüğümüzde insanı şüpheye düşürecek kadar mükemmel
Anneciğinizi çok sevindirecek birbirinden özel Viabotte tasarım.
reklam filminin süresi, bir dakika onu okuyacağım şuradan sayaçtan.
This sucker here, this is a big, big bad boy, and that's called the cosmological And that's
3 dakika 47 saniye. Şimdi 3 dakika 47 saniyelik bir sürede, tabi sürenin kısa olması bu tür tahtel şuur tabir olunan orayı amaçlayan mesajların verilmesi için ideal bir süre olabilir. Çünkü bu eğer bir destan boyutunda olsa kişinin düşünmeye vakti kalır. O verilmek istenen mesajların yalan olduğunu idrak eder. Halbuki 3 dakika 47 saniye neredeyse bir cinsi koitus süresi diyelim ona. Bu gibi şeyler hep öyle düşünülür. Cinsi koitus süresinde veriliyor bütün mesajlar. Dolayısıyla mesajın verilmesi birkaç ay süren bir destan okunması şeklinde değil de 3 dakika 47 saniye süren bir cinsi koitus süresini tuttuğu için bilhassa tesirli olduğunu düşünebiliriz.
Bana zaman biraz siliyorum biraz. Üşüdün mü?
Hı?
Üşümedin mi?
Duymadım. Biraz daha var.
Biraz siliyorum. Sonra
Bekle biraz. Bekle şunu bitsin de ondan sonra.
geç oluyor o zaman ben sana.
Şimdi bu analitik bölümlendirmeden sonra bir bütün de izleyelim.
this sucker here. This is a big, big bad boy, and that's called the cosmological constant. And that's directly proportional to the volume.
There's so much we don't know about the world. We actually understand how physics works. We don't actually understand why it works. And we confused about the math that we solve these things that we have.
In situ is at the center of that conversation. Einstein, Bohr, Oppenheimer.
Bir de Bohr varmış. Orayı ben işitmemiştim.
There's no here.
Niels Bohr.
There's Johnson, Black Bohr, and There's no place where everyone is so
Atom kuramının mucitlerinden. Danimarkalı Niels Bohr.
You have to change decorating the news. You just Are there and it's the time to explore.
There are no requirements, no We were all very interested in what we did.
Tabi burada bir leffi neşir tabir edilen söz simetrisi. Explore ve bore kelimesinin kafiyeli olduğuna dikkat ediniz. Kafiyenin olduğu yerde bildiğiniz gibi şiir vardır. Zaten bu da şiir gibi bir reklam aslında. Bore, explore kafiyesi. <laughs>
Sucker hero. This is called Big Big Bad Liar. It's called the Cosmological Constant. And that's directly the question of why things and why.
There's so much we don't know. We don't actually understand how physics works. We don't actually understand why the universe. We're confused about math and astronomy. So things that we don't know. The institute is a center of that conversation.
Einstein, Bohr, Oppenheimer. There is no student body here. Just chalk and blackboard and books and stuff.
There's no other place where everyone is so totally passionate about research.
You don't have to teach, you don't have to take committee meetings. You just are there and it's the time to explore.
There are no requirements, no requirements. We were all very interested in what we did.
Space being the constant is absolutely crucial. It's been crucial for centuries. I don't know of any other place that cares about this anymore than this.
Its operating principles are speed research. It's getting the best people and then giving them freedom. The big question and answer is, how do galaxies and the universe form? What is dark matter? What is dark energy? What makes up the matter in the universe? We don't understand that.
Why in the 10th, 11th century Jewish theologians stopped doing theology as was responsible?
What is space and time? But also learn new things about the way the world works.
Oh, that's a good question.
I'm interested in how the psychology of poverty affects decision making.
I like to write about something that I like in order to understand why I like it. Actually, a painting that was made 6 months before the pizza was made. And I don't
Well, I don't work.
I really reading books, I want to read books, study dark matter, I try to understand prime numbers.
There's always someone doing something amazing. And if it's not you, that's incredibly inspiring.
I was stuck in a time which was very tricky. She would hold on the way around.
I spoke to historians, to economists, To 13 years now, engineers and physicists.
I think what keeps people going is that they are motivated, and when you're excited about something, it creates room for excitement and interaction.
Sometimes I describe my job as being a mirror of a very small village state. Simple, live together, we eat together, play together. The bonds of that, both intellectually and socially,
Şimdi peki burada bir de futbol sahnesi var.
Yet they do.
Peki futbol kitlelerin oynadığı bir eğlence olduğunda, çoğu kez eğlencenin ötesinde bir duruşma olduğunda kötü oluyor da seçilmiş en iyi beyinleri diyelim <laughs> bünyesine mast etmiş bir evren kentin sakinlerinin arasında oynadığı bir spor olduğunda nezih mi oluyor? Şimdi dikkat ederseniz burada tam bir çifte standart ve ikiyüzlülük var. Futbol olduğunda, ayak topu olduğunda onların oynadığı, anonim kitlelerin oynadığı spor olduğunda fevkalade kınanacak, lanet edilecek bir edim olan ayak topu, yani soccer, bu seçkin zümrelerin kendi aralarında oynadığı bir oyun olduğunda nezih oluyor. Bu bize neyi anlatıyor? Bu bir kült müdür acaba? Bir kült, kültün reklamı mıdır bu? Şimdi biz ve onlar ayrımının mütemadiyen vurgulandığı, bu belli bir mekan içerisinde yaşayıp giden, düzenli ilişkileri olan ve böyle bir yoğun ilişkilerin, sinerjinin olduğu bir düzen, bir kült düzeni değil midir? Bana öyle bir ilham geldi sanki. Şimdi bu futbol niçin onlar oynadığında kötü oluyor da o topluluğa mensup kişiler aralarında oynadıklarında müsbet olarak şey ediliyor. Her türlü erdem bizde toplanmıştır. Tırnak içinde. Onların cümlesi kategorik olarak kötüdür. Seçkinciliği ve kült tarzı bir yapılanma mıdır acaba bu? Tıpkı eski Pitagoras mezhebinde olduğu üzere.